TÜSİAD Başkanı Orhan Turan, Koç Üniversitesi TÜSİAD Ekonomik Araştırma Forumu tarafından organize edilen 2023 Yılında Türkiye Ekonomisi başlıklı panel açılışında konuştu. 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimleri ekseninde ekonomik değerlendirmelerde bulunan Turan, seçim sonucundan bağımsız olarak yeni dönemde ekonomik koşul ve politikaların farklılık gösterebileceğini ifade etti. Seçimlerden dolayı 2023 yılının ekonomik boyutta iki ayrı boyut üzerinden değerlendirilmesinin daha makul olacağını ifade eden Turan, Türkiye ekonomisi açısından 2023'e iki alt dönemde bakma ihtiyacının bir diğer nedeni de milletvekilliği ve cumhurbaşkanlığı seçimleridir. Seçimler öncesinde küresel ekonomi zayıfken ve özellikle birçok AB ülkesinde resesyon dinamikleri gündemdeyken Türkiye ekonomisinde iç talebe bağlı büyüme sürecinin desteklendiği bir dönem yaşayacağız. 2023 yılını Türkiye açısından önemli kılan bir başka boyutta bu sene Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı olması. Bu durum, neredeyse ilk yüzyılın geneline damga vurmuş olan bir dizi yapısal sorunumuzu çözme iradesiyle ele almak için bir fırsat veriyor açıklamasında bulundu. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında bir takım ekonomik revizyonlara gidilmesi gerektiğini ifade eden TÜSİAD Başkanı, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında refah ve istihdam yaratmakta zorlanan bir büyüme modeli, düşük teknolojili ürünlere sıkışmış, katma değeri düşük, ithalata bağımlılığı yüksek, bölgeler itibariyle dağılımı dengesiz bir üretim yapısı, kalite ve itibar sorunu yaşayan kurumsal yapılar ülkemizin uluslararası arenada rekabet gücünü destekleyici mahiyette değildir. Üstelik küresel gelişmeleri dikkate aldığımızda bunlara ilaveten yeni alanlarda da dönüşümü sağlayacak bir dizi önlemi zaman kaybetmeden hayata geçirmeliyiz ifadelerini kullandı. Uzunca yıllar konuşulan fakat icra edilmeyen yapısal reformları gerçekleştirmek için en doğru zamanın 2023 yılı olduğuna dikkat çeken Turan, bu reformlar hem istikrarsızlığın adeta yeni normal haline geldiği küresel düzende rekabetçiliğimizi korumak açısından hem de özlemini çektiğimiz refah seviyesine ikinci yüzyılımızda ulaşmak açısından belirleyici önemdedir, dedi.
Dünyadan daha fazla haber almak için kanala abone ol.